Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlerle beleşe isim yenileme kartı nasıl alınır onu göstereceğim arkadaşlar.
So I've come
Bu arada kendi hesabımda değilim çünkü kendi hesabımda aldığım için başka bir hesapta sizlere gösteriyorum arkadaşlar. İlk önce görev kısmına giriyorsunuz. Sonra eğitim görevleri arkadaşlar. Ve buradan tüm görevleri yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve dokuzuncu görevle onuncu görevi yapmıyorsunuz. Zaten bunu yapmak için dokuzuncu görevi yapmanız lazım ki onuncu görevde açılsın arkadaşlar. O yüzden de dokuzuncu görev nasıl yapılır onu göstereceğim. Zaten dokuzuncu görevi yapsanız isim yenileme kartını alıyorsunuz yani onuncu görevde. onuncu seviyenin görevinde pardon.
mazeland and please strike me,
Şimdi arkadaşlar dokuzuncu seviye görevini nasıl yapıyor? Yap, nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Pardon, konuşamadım.
let me get closer.
Sohbet odasına gir diyor arkadaşlar. İnceleye basıyoruz arkadaşlar.
Strike me thunder.
Buradan solda bir kısım var arkadaşlar. Onu biraz aşağı indiriyoruz. Orada oda var. Gördüğünüz üzere. Ve yukarıda yarat yazıyor. Yarata bastık.
So I've come to the
Bir tane sohbet odası yaratıyorsunuz arkadaşlar.
I'm just one man amongst thousands.
Yaratıyoruz böylesine.
In this world I'm sure
Böylesine bir oda yarattık arkadaşlar. Ve odadan çıkıyorsunuz. Ve buraya düşüyor gördüğünüz üzere ünvan. Ve tekrar buna basıyorsunuz.
the chemicals in my head
Tekrar giriyorsunuz. Ve görevi de yapmış oluyorsunuz.
don't work as yours. 'Cause every piece of rope is a little bit of happiness.
Arkadaşlar ikinci seviyenin görevini pardon yapmamışım. Onu da yapayım yani karşınızda.
And every gun alone causes a little bit less regret.
Bunlar da böyle geçiyorsunuz arkadaşlar. O da yapılmış oluyor.
Please strike me thunder. Let me get closer to the light.
Bunu da yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. İkinci seviyenin görevini alıyoruz ve onuncu seviyenin görevi de açılıyor. Ve bunu da alalım arkadaşlar. Siz de bu şekilde dokuzuncu sevi-, dokuzuncu seviyenin görevini yapmayanlar bu şekilde isim yenileme kartını beleşe alabilir. Hiç B C kullanmadan siz de benim gibi alabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bu tür, bu türlü videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.